Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bağkur kapsamındakiler için kısmi emeklilik hakkı sunan 5400 günden emeklilik şartlarından bahsedeceğim. Videonun devamında kadınlar ve erkekler için 5400 günden emeklilik şartlarını ayrıntılı olarak bulabileceksiniz. Ayrıca şartları tablo halinde sizinle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Bağkur'dan 5400 günden emekli olma şartları ilk prim ödeme tarihine göre ekrandaki tablodaki gibi olacaktır. EYT kanunu ile Bağkur ya da başka herhangi bir kapsamda 8 Eylül 1999 ve öncesi giriş olsa bile 5400 gün için yaş indirimi yapılmadı. Ekrandaki emeklilik tablosundan da görüleceği üzere 8 Eylül 1999 tarihinden önce başlangıcı olan kadınlar 56, erkekler ise 58 yaş şartı ile emekli olabilmekteler. 9 Eylül 1999 ile 30 Nisan 2008 tarihleri arasında başlangıcı olan kadınlar için 5400 günden emeklilikte 60 yaş şartı aranırken erkekler için ise 62 yaş şartı istenmektedir. İlk Bağkur başlangıç tarihi 1 Mayıs 2008 tarihi ve sonrası ise 5400 günden Bağkur emeklilik şartları kadınlar için 5400 gün 61 yaş ve erkekler için 5400 gün 63 yaş olacaktır. Ancak 1 Mayıs 2008 veya sonrasında başlayanlar için emeklilik yaşında kademeli geçiş hükümleri uygulanmaktadır. Bu tarihten sonra ilk defa Bağkurlu olduysanız emekli olacağınız yaş ve 5400 günden Bağkur emeklilik şartları 15 yılı tamamladığınız tarihe göre farklılık gösterir. 15 yılı tamamlama tarihine göre yaş şartınıza kademeli emeklilik tablosu konulu içeriğimizden ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Emeklilik hakkında bir sorunuz olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.